Semir Tv sunar, senaryo ve yönetmen Müslüm Demir İki Antalya'nın yan yana Antalya'nın Antalya alanya Antalya Antalya, İki aydın seyahat yan yana Tv iyi yolculuklar diler Saat sekiz buçuk, iki aydın seyahat peş peşe. Demirtevi yolculuklar diler. İki bebe buz karşı karşıya. Saat bir, bebe bas İstanbul. Saat bir, armutlu. Saat dört buçuk, düzce güven Balıkesir İzmir ki düzde güven yan yana. Van Kale. Saat 15.42 Efe Tur. İki Efe Tur karşı taksiya. Efe Tur İzmir Adapazarı Demir TV, iyi yolculuklar diye. Çatır, İzmir, Adapazarı, Demir TV, yolculuklar diler. İki evde karşı karşıya. Nilver Turizm. Saat 17.22. İki eve tur peş Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yan yana. Saat dört buçuk. Saat beş Efe İki ebetür, yan yana.

2 Kamil Koç karşı karşıya Kamil Koç yan gidiyor turist otobüs. Ankara otobüsü yan gidiyor Saat 5.30 Kamil Koç 2 Kamil Koç karşı karşıya Kamil Koç Bandırma evde Demirtepe'yi turizm 16-11 2-Kamil Koç 5-5'e beş Kamil Koç İstanbul 16-11 Kamil Koç İzmir Demir TV iyi olduklar diler 3-Kamil Koç İki kamil koç, beş beşe kamil koç Kamil koç İstanbul, Demir TV iyi olduklardır <laughs> Ateş Kamil koç İstanbul Demir TV iyi olduklardır İki kamil koç, beş beşe Kamil koç kamil koç, beş beşer. Saadetli kutsu, kamil koç. İki kamil koç, beş beşer, kamil, kamil koç İstanbul. Saat kamil koç İstanbul. Demir TV yurdu kamil koç, beş beşer, kamil koç İstanbul. Elazığ Murat Kızılmış. Yumruk böyle kırıldı. İstanbul Kamil Koç. Tampon Trabzon Rize, Demir TV Yürütlerle. Sakarya bir kırıldı. iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Kutaya Salkan'da. Demir TV Yürütlerle. Saat kucuk, lüks yalan vaziyet, kepse haran, demir TV yıldızlar der. Saat kucuk, omuz kalesi zem, balık eti et demir aksa çıkmıyor. Saat kucuk, iki koç, kış koç, <laughs> Kamil, koç yon chai ak sayir honda ta o istanbul de bir villa istanbul Demir TV yolculuk Ne İstanbul. Merhaba bak. Kamil Koç, Kamil Koç can yana. Demir TV yolculuk vardır. İyi yolculuklar Emir Devi Yolculukla. buçuk. İkili uçakçal sayar. 10 metre. Konya. İkili uçakçal İstanbul. Türkiye'yi çörel. Oran turizim. 8 metro turizim. Çarşamba Metro, i̇ki metro yan yana İki metro yan yana metro turizm kesir İzmir 19.09 2 metro turizm yan yana Eğitimciler köprü bu. Dizeler ses Amasya Tur Amestratör. İkimiz Amasya Tur Yan yana Aslan Katı Uşak İzmir Saat 5.30 İki Nilüfer Turizm yan yana Demir TV iyi yolculuklar Nilüfer İstanbul Saat 16.16 Pamukkale Turizm İstanbul Demirtevi iyi uzunluklar diler İki Pamukkale'ye karşı karşıya Pamukkale Turizm Metro Turizm Saat 16.15 Pamukkale Turizm İstanbul, İstanbul'da bir TV'yi yıldım Karbina İki pamuk kaleye karşı karşıya Saat üç Pamuk kale turizm İzmir, Aydın, Mola Marmaris İki pamuk kaleye karşı karşıya İki pamuk kaleye karşı karşıya Saat on yedi kırk bin Saat altı pamuk kale turizm İzmir bu muhtele harika İstanbul Demir TV yıldızlarıyla. Kamil Koç. İstanbul İstanbul'da İstanbul Silivri, Şoğlu, Demir TV pamuk turizm turdu. turizm İstanbul Demir TV yolculuklarda. Kafeş Me metro turizm. İstanbul Haskova Plovdiv Sofya Demir TV yolculuklarda. Saat 17 15 iki pamuk kale turizm peş peşe. Pamukkale peş peşe Saat iki buçuk Pamukkale turizm İzmir İki Pamukkale peş peşe Saat iki buçuk Nilver turizm İstanbul Saat bir buçuk Pamukkale turizm Kandırma İki Pamukkale peş peşe. İstanbul. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm. Kandırma. İki Pamukkale peş peşe. İstanbul. Saat Sakarya Vip Turizm. iki Sakarya Vip Turizm. Karşı Kasya. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Sivaya Turizm peş peşe. Kayseri Süha Turizm Saat 7 Ankara Kırşehir Kayseri Demir TV iyi 2 Süha Turizm peş İstanbul Çorlu Lüleburgaz Süha Turizm Metro Turizm Konya İstanbul Demir TV iyi diler Saat 3 Uludağ Turizm İzmir Uludağ Turizm Eskişehir Ankara İki Uludağ Turizm peş peşe. İki Varan Turizm yan yana. Saat 5. Varan Turizm İzmir Aydınoğlu Nazimli Denizli Denizli'de de yorduklardı. Ki billah turzeyim yan yana.